Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kardeşim arkadaşlar ajan colt alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok çalıştı ve elmas topladı. 52 elması var ve yetmeyecek arkadaşlar. Gidiyorlar 7 gün sonra. Bundan ona 30 taş alacağım arkadaşlar ona. Arkadaşlar yine ekmek param bitecek ama bir şey olmaz. Yine de ajan colt iyidir arkadaşlar. İyidir yine. Şimdi hemen 30 taşı alıp tekrar geleyim. Evet arkadaşlar 30 taşı satın aldım arkadaşlar. Şu anda geliyor oyuna, tekrar giriş yapıyor arkadaşlar 30 taş için. Birazdan da Taha'yı tam tıkladığımda getireceğim ve 82 taş oldu arkadaşlar. Birazdan Taha'yı çağırıp ona gösterip alacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Taha'yı çağırıyorum. Taha gelir misin?
Ne istiyorsun?
Sana sürpriz yaptım. Her zamanki gibi.
Ne sürpriz ne olabilir ki?
Gel.
18.000 değil.
Bak. Ajan colt.
Nereden aldın?
Ajan colt.
Nereden aldın?
Senin için ekmek param bitti.
<laughs> 30 taş mı satın aldın yani?
Dur ama de bir şey
Evet.
İşte bu.
söyleyeceğim sana.
Sonunda hayalim gerçekleşti.
Arkadaşlar ajan colt şurada arkadaşlar. Çok güzel. Bunu deneyeceğiz. Sonra kupayla yine deneyeceğiz arkadaşlar. Dünkü video Ninja Teray gibi.
Ben deneyeyim bence.
Evet arkadaşlar daha deneyecek. Taha'ya veriyorum ve buraya girsin arkadaşlar bu maça.
Ver ya. Arkadaşlar, sizin sayenizde hayalim gerçekleşti. Yardım ettiniz arkadaşlar. Aha. Şöyle aksesuarımızı basalım direkt.
Atış efektini ve ultisini birazdan göster Taha.
Ya.
Yeniliş efektini de göster. Sen atış efektini göstersen.
Şöyle arkadaşlar.
Atış efekti şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şunu bari açayım.
Böyle şimdi yenilişi gösteriyorum arkadaşlar size.
Ben göstereyim. Zaten aynı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar aynı. Yenme animasyonu da böyle arkadaşlar.
Şöyle.
Aynı mı değil arkadaşlar. Aynı değil. Kupalı maça girmeden önce bu sefer arkadaşlar ultisini sizlerle birlikte göstereceğim arkadaşlar, ultisini nasıl olduğunu. Maçımıza girdi arkadaşlar. Hemen ultisini de göstereyim sizlere. Şöyle atışı böyle daha iyi göstereyim.
Bari ben deneseydim ya ultisini.
Ultisini denersin şimdi arkadaşlar. Hemen ulti toplamam lazım.
Gerçek maça hiç geçmek istemezdim ama. Yani eksi yersem arkadaşlar fena olur.
Biz eski Colt Pro'suyuz bu arada zaten.
<laughs> Evet, o da benim. Habersiz onlara <laughs> haber vermeden arkadaşlar gittim, onu 24 rütbe yaptım.
Evet.
Hatta tek başıma odadaydım, şarjdaydım. Hatırlıyor musun o günü ben hala?
Ben hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar kestim şeyi.
Çünkü sen yoktun. Odada tek başımaydım.
Dondum.
Tamam. Ultimi doldurabilir miyim arkadaşlar? Arkadaşlar bana ulti ve doldurdum.
İzin vermeyecekler.
Şimdi de arkadaşlar ultisini göstereceğim. Gider misin çalı? Şimdi hayır hayır dur, kesin bu beni. Yine ultisini göstereceğim sizlere.
Zaten yenmemen de önemli değil. Şurada göster.
Şurada gösteriyorum arkadaşlar. Ultisi şöyle çok efsane oluyor hatta.
Oy efsane ya.
Şu arkadaşlar karakterin altındaki yeşil nokta sarı gibi bir şey oluyor arkadaşlar o.
Efsane. <laughs>
Arkadaşlar ben maçı bitirip tekrar gelirim. Evet arkadaşlar maçımız bitti şu anda, gördüğünüz gibi yendik arkadaşlar, çok iyi oldu. Yenilecek zannettik ama yendik.
Kupalı deneyim bir de.
Şimdi de arkadaşlar normal kupalı gireceğiz, İnşallah yener ve Taha oynayacak arkadaşlar.
Yanlış aksesuar aldım.
Bir şey olmaz.
<laughs> Ya.
Şu anda arkadaşlar Taha oynayacak, ben çünkü Colt Pro'su değilim.
Arkadaşlar. Bu emoji da çok güzel ya.
Bakalım nasıl ama ajan colt beğeniyor mu?
Yok beğenmiyorum. Tabi beğeniyorum. <laughs> Şu artistik taslıyor gibi.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemeyi unuttum sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve beni destekleyip 100 aboneye ulaştırmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
100 abone mi?
100.000 abone demek istedim. <laughs> 100.000 abone arkadaşlar.
1000 abonesin lan. <laughs>
100.000 aboneye ulaştırmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda
Ya şu Nita illa beni kesmek istiyor.
daha sıkışıyor mu? Daha 8 eksi yerse. <laughs>
Burada kupa cinayeti olur. Hayır Crow. Hayır. Hayır. Onu yapmayacaksın. Onu yapmayacaksın.
Düşünürsem yapacağım. Ama burada da Crow var. Ne fark etti? Ama o ultili.
Bir şeyler fark etti.
Aa, burada da Amber var. Kaç efsanevi olacak bu turda? Merak ediyorum. Birazdan bakacağım arkadaşlar. Arkadaş olalım. Arkadaş olalım. Bu arada ben oynamıyorum.
Aa.
Daha yerine konuşuyorum arkadaşlar.
<laughs>
Daha çok konuşmuyor. Çünkü.
Lan onunla mı arkadaş oluyordun lan sen?
Herkes sana saldırıyor.
Evet şunu keseceğim zaten.
Oğlum Piper'ın kostümü çok efsane. Bir de altın olsaydı.
Lan.
Herkes çok iyi kostümler kullanıyor bu tur. Senin gibi.
Abi selamünaleyküm abi.
Yani bir eksi yersen bir şey olmaz ya da iki eksi değil mi? Bu senin arkadaşın da Crow, bak seni sattı. Senin sıkacağını zannettin onu. Ultisini de göstermiş oldun. Eksi yedim mi?
Eksi 7.
Ve daha kaç eksi yedi bakalım arkadaşlar. Ve 2 eksi yedi arkadaşlar.
2 eksi.
<laughs> Şimdi de arkadaşlar videoyu sonlandıracağım arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bu tarzda videoların devamı için bu videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve beni arkadaşlar destekleyip 100.000 aboneye ulaştırmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.